Ekran.
Eray tek videom var.
Bugün re- bence Reddit'i yarın marın yapabilir. Ya da dur bakalım ya, durumu göre kanks.
Ben duşa gireceğim. Ben o zaman gidiyorum duşa.
Sen gir duşa gir.
elli bin civarında isteyince beş altı saatte tamamlıyorsunuz. O yüzden şöyle bir olay getirelim. Her video sonrası yetmiş beş bin like olduğu anda direkt ertesi güne yeni video hazırlayıp yükleyeceğim.
Tamam.
Ve sıradaki videomuz anketteki ikinci video olan
Aha Musallat Exe.
Zula'nın hikayesi olacak. Orada baya değişik olaylar var. Yarın eğer yetmiş beş bin like olursa videoyu göreceksiniz. Daha fazla uzatmayayım, size hikayeye bırakayım.
Ben musallat demiştim biliyor musun?
Tüm hikaye iki bin dokuz senesinde lisedeki bir çocukla başladı. Dostumuzun ismi Mustafa'ydı. Sıradan bir öğrenciydi. Hani öğretmenin bilgisayarına bir şey olduğunda çağrılan birisi olurdu ya. İşte o kişi Mustafa'ydı. O dönemde programcılığa büyük ilgi duyardı. Sonrasındaysa ne oldu biliyor musunuz? Sıradan bir lise öğrencisi tüm dünyaya yayılan tarihin en bela virüslerinden birisini yaratmayı başardı. Dünya genelinde haberlere konu oldu ve globalde binlerce şirketin verilerinin silinmesine sebep oldu. Bunu nasıl yaptı? Kazara mı olmuştu? Amacı neydi?
Hadi bakalım.
Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell. Charmquell. iki bin dokuz senesinin ortalarında Mustafa aynı sınıfta okuduğu Emre adındaki bir çocukla ufak bir tartışma yaşamıştı. Bu tartışma büyüyerek kavgaya dönüştü. Birbirine girişen ikili ufak hırpalanmanın ardından ayrıldılar. Akşam olup eve gittiklerinde Mustafa planını devreye soktu. Oturdu ve bilgisayarında yazmaya başladı. Visual Basic adında bir program dili temelinde birkaç saat içerisinde Emre'ye musallat olacak ilk virüsün prototipini hazırladı. Amacı veri çekmek değildi. Tek derdi Emre'nin tüm bilgisayarını kilitleyecek bir program yazmaktı. İşini bitirdi ve dosyanın ismini Musallat koydu. Musallat Exe. Ve bu programı gereksiz gördüğü bir diskin içerisine
Aa bu bende vardı lan bu flash bellek.
yerleştirdi.
Bende de vardı.
Sonrasında yapması gereken tek bir şey vardı.
Oğlum arkada ne oluyor? Order sikeceğim belanı ya.
Ne oldu lan?
Çat çut çat çut.
Ben yapmıyorum oğlum.
Sen yapıyorsun duydum.
Ha okey o zaman.
Bunu bir şekilde Emre'nin cihazlarından herhangi birisine
<laughs> Allah Allah.
Hiç.
sokmalıydı. Bunun için okuldaki bilişim dersini beklemeye başladı. O gün geldiğinde Mustafa bir şekilde Musallat adını verdiği virüsünü Emre'nin kullandığı bilgisayara yükledi. Emre flash diskini taktığı anda virüs o cihaza yerleşti ve işte Musallat'ın tüm dünyaya yayılmasının ilk adımı böyle gerçekleşti.
Hadi bakalım.
Musallat'la daha önce karşılaşmadıysanız veya ne olduğunu bilmiyorsanız girdiği bilgisayarları geri dönülemez şekilde kilitleyen bir virüs kendisi. Çalışma mantığı
Yediniz mi lan hiç Musallat Exe?
Bir, kay- bir yukarı kaydırsana. Yani az gel, gel al.
Niye? Alayım.
Bak, müsaade exe virüsü silme programı İmam Hatip Okulları otuz dokuz nokta map K on iki T R.
dönülemez şekilde kitleyen bir virüs kendisi. Çalışma mantığı ise çok basit. Autorun nokta inf adındaki bir dosyaya tutunuyordu. Bu dosya cihaz çalıştığı anda virüsün aktif hale gelmesini ve diğer cihaza otomatik olarak sıçramasını sağlıyordu. İş burada bitmiyordu. Host dosyasını düzenleyerek
Ananı sikeyim, bu benim I P.
antivirüs programlarını ve sitelerine girişi tamamen engelliyordu. Title Checker üzerinde antivirüs ile alakalı bulunan tüm dosyaları görünmez kılıyordu. Bu yüzden de bu koruma programları virüse hiçbir şey yapamıyordu.
<laughs> Benim de.
Ayrıca kayıt defterini, görev yöneticisini devre dışı bırakıyordu.
Bu neymiş amına koyayım ya?
Yani bu tarz kısa yollarla kapatmanız da mümkün olmuyordu. Evet, işte Mustafa bu virüsü Emre'nin flash diskine sokmayı başarmıştı. Emre bu flash diski günler boyunca farklı lokasyonlarda kullanmaya başladı. Okulunun yakınındaki kırtasiyedeki bilgisayara sızdırdı. Evindeki bilgisayar, ailesi, sonra ailesinin iş yeri, kırtasiyeye takılan başka flashlar, virüs hızla katlanarak büyüdü ve dönemin en büyük belası haline geldi. Türkiye'deki ilk yayılma lokasyonu forumlarda konuşulana göre İzmir'di. Önce İzmirli şirketleri vurdu bu virüs. Az önce dediğim gibi herhangi bir bilgisayara girmesi yetiyordu. Sonrasında kurum içi aktarımlarla birlikte tüm cihazlara yayılıyor, kilitliyor ve sıfırlamayı zorunlu bırakıyordu. Böylece teker teker on binlerce dolarlık şirket verileri silinmek zorunda kaldı.
Bak.
Mesela şu yoruma bir bakın. Bu virüs bugün İzmir'deki bir fotokopicinin bilgisayarından flash belleğime geçti. Tüm klasörlerin altında onlarca exe dosyası oluştu. Musallat exe, yeni klasör exe, özel dosyalar exe gibi. İşin komiği belleği Android telefonuma takıyorum. Flash bellekteki exe'leri silmeye çalışıyorum. Silinmiyorlar. Nasıl yaptıysa bu virüsü artık. Evet, Mustafa öyle bir virüs tasarlamıştı ki az önce okuduğum yorumdaki gibi ciddi manada ne silmek ne de engellemek mümkündü. Kısaca bilgisayarınız bu virüsü bir kere kapınca geriye yapılacak tek bir şey kalıyordu. Ya o cihazı atmalıydınız ya da kökünden sıfırlamalıydınız.
Onu.
Virüs ilk olarak iki bin dokuz yılında okullara yayılmaya başladı. Ardından ülkedeki her kırtasiyeye girdi. Sonrasında şirketler zarar gördü. Geniş çaplı maddi zararı konusunda bir bilgi olmasa da forum yorumlarında biraz gezdiğinizde bu virüsün on binlerce şirketin bilgisayarına, binlerce öğrencinin projelerine, hatta devlet kademesindeki işleyişi değiştirecek adımlara ve daha kim bilir hangi verilere zarar verdiğini gördüğünüzde işte o zaman büyük bir yıkıma yol açtığını anlıyordunuz. En basit örneği ilkokullardan iki bin on civarlarında kaldırılan bilişim dersleri. Çoğu insan bunun bütçe sorunu olduğunu düşünse de bazı uzmanların açıklamalarında musallat temelli olduğu anlatılıyordu. Evet,
Oha.
musallat virüsü kolay yayılması sebebiyle ilkokuldaki bilişim derslerini böyle etkilemişti. Ayrıca günümüzde hala kullanılan neredeyse her akıllı tahtada bu virüs barınıyor. Kısaca toplu alanda kullanabileceğiniz her türlü elektronik cihazın içinde bir şekilde kendine yer ediniyor. Yıllar geçtikçe musallat nokta exe Türkiye'nin sanal belası haline geldi. Peki sonra bu virüs madem bu kadar yayıldı, günümüzde neden ismini hiç duymuyoruz?
Uzun zaman sonra bile kimse bu virüse bir çare bulamamıştı. Bu yüzden her geçen gün virüs yayılmaya devam etti. Hatta o kadar yayıldı ki Almanya başta olmak üzere birçok Avrupa ülkesi, İran, Rusya, Çin, Amerika, kısaca tüm dünyaya yayıldı. Haber manşetlerine konu oldu. Ardından da bu virüs Uluslararası Siber Olaylara Müdahale Merkezi tarafından denetlenmeye başladı. Mustafa korkmaya başlamıştı. O dönemlerde yirmili yaşlarındaydı. iki bin on üçe geldiğimizde dünya genelinde incelenen bir virüsün sahibi haline gelmişti. Hem de istemeden, ufak bir şaka olarak dizayn etmişti. Yarattığı bu virüsle alakalı yorum yapılan herhangi bir foruma girdiğinde ölüm tehditleri görüyordu. Yemediği küfür kalmamıştı. Adı, sanı, kimliği, herhangi bir detay ortaya çıkarsa ciddi anlamda hayatı tehlikeye girecekti. Ama bu yorumlar bir yandan işe yaramıştı. Mustafa'yı korkutan bu yorumlar işin çözümünü de getirdi. Kolları sıvadı ve kendi yarattığı canavarın sonunu getirmek için ilk adımı attı. iki bin on üç senesinde bir forum kuracaktı. Girdiğinizde ilk olarak şu cümleleri görüyordunuz.
Arkadaşlar Musallat Exe virüsünün verdiği zararlardan dolayı gerçekten özür diliyorum. Lütfen hakkınızı helal edin. Bu program ile Musallat Exe'nin virüsünü rahatlıkla temizleyebilirsiniz. Eğer senin yardım ihtiyaç duyarsanız Facebook... Ha.
Arkadaşlar, Musallat Exe virüsünün verdiği tüm zararlardan
Çok komikti bunu silmek ya.
Evet.
dolayı gerçekten özür diliyorum.
Hakkımı helal ediyor mu tıklıyorsun?
Lütfen hakkınızı helal edin. Bu program ile Musallat Exe virüsünü tamamen temizleyebilirsiniz. Ardından aşağıya hakkımı helal ediyorum yazılı bir
Ananı sikeyim harbiden lan. Ali sen anlatıyordun.
Çok iyi. Evet, bu çok komik.
Evet ben yedim oğlum bunu. İki sene önce yedim.
Ben bizim lisede full bunu siliyordum. Böyle siliyordum ben bunu bizim lisedeki videolarda.
buton bıraktı.
Hakkımı helal ediyorum.
Butona tıkladığınızda antivirüs programı kuruluyor ve Musallat Exe eğer bilgisayarınızda varsa tamamen temizleniyordu. Bu antivirüsün ardından insanlar bilgisayarlarını ve cihazlarını temizlemeye başladı. <clears throat> Evet, dört yıl boyunca tüm dünyada etkileri görülen Musallat
Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu Musallat Exe kurulduğu zaman bilgisayar açılabiliyor muydu? Ben orayı anlamadım bir tık. Açıl...
Açılıyor.
Tam olarak neye zarar veriyor bu? Musallat Exe.
Yani
Verileri silmiyor muydu ya?
hayır. Eee,
<coughs> Dosyalara.
kendi kopyalıyor. Görev yöneticisini açamıyorsun. Garip garip şeyler yapıyor.
Ha.
Kitliyor yani. Mal mal şeyler yaşanıyordu.
Anladım. Anladım.
Exe'nin şurubu yine aynı yapımcıdan Hakkınızı Helal Edin Exe olarak dizayn edilmişti. Hakkınızı helal edin'i paylaştıktan sonra internetteki nickiyle Xerox yani Mustafa ortadan kayboldu. Kendisiyle alakalı tüm verileri sildi ve yıllarca kimse Mustafa'ya ulaşamadı. Bu arada normalde isminin Mustafa olduğu bilinmiyordu.
Bak.
Araştırmalarım sonucu kaybolan Google Plus verilerinden takiple Mustafa adındaki bir profile ulaştım. Sonrasında piyasadan insanlara sorduğumdaysa isminin Mustafa olduğunu doğruladılar. Hikaye daha anlaşılır olsun diye size Mustafa olarak anlattım. Xerox pek güzel olmazdı. O yüzden böylesi daha iyi oldu. Musallat nokta exe günümüzde hala varlığını sürdürüyor. Yani antivirüsü olsa bile hala tamamen silinmiş
Oğlum bak bana atmayın ha bunu.
değil. Kısaca bir yere hala kullanmaya devam ediyorsanız flash belleğinizi takarken yeniden düşünün. Çünkü Musallat sistemlerin altında uyumaya devam ediyor. Kim bilir, belki bu videodan sonra birinize bulaşır ve siz de Mustafa'ya hakkınızı helal edersiniz.
Adam cennetlik oldu amına koyayım var ya otomatik.
Harbiden amına koyayım ya. Bu zaten o kadar
Ulan bunu bizim K F yaptı.
Helal olsun.
belaydı ki bazı okullarda kendi internet sitelerinde bu virüsün nasıl silineceğine dair açıklamaları paylaşıyorlardı. Vay amını sikeyim. Ben de böyle bir şey yapasım geldi şu an. Niye bilmiyorum. Ben ruh hastası mıyım ya ben?
Ne?
Böyle bir he anlamı harbiden.
Hakkımı helal ediyorum virüsüme.
Bari böyle helallik alayım ya insanlardan.
Kanka ileride şey yapalım mı Eray?
Neyi?
Ee, biz bu V P N'le G T A'ya giriyoruz ya.
Evet.
O V P N'e K F bir şey yazsın. O V P N açarken hakkımı helal ediyorum Eray'a yazsın orada amına koyayım. Ona tıklayarak açılsın V P N.
Harbi lan öyle mi yapsak amına koyayım bundan sonra?
Hı.
Allah sarar aga. Kangal egze. Ee.
Yoksa diğer türlü sen cennete falan giremezsin.
Ne alakası var kardeşim benim?
<laughs> Giremezsin işte.
Ne alakası var?
Giremezsin. Girebileceğini düşünmüyorum.
Ben iyi bir insanım bence. Lan sidikli bana ne yapıyorsun sen?
Biraz daha paralı Candy Crush oynarsan.
Selamun aleyküm beyler.
Aleykümselam, siktir git. Ayberk duşta. Şimdi Ayberk'in gelmesini bekleyelim. Biz bugün o oyunumuza falan